Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> İkinci cilt, kırk ikinci mektup. Çok uzun bir mektuptur. Fakat böyle uzun mektuplarda bazı önemli yerler var. Hepsi önemli ama duymamız gereken yerler var. O bakımdan bir yerinden okuyacağız inşallah. Ve re'su bidâ'ati hâulâil ekâbiri. Bu büyüklerin ana sermayesi, meşayih kiramın, evliyanın ana sermayesi, yani ahiret sermayesi. Nedir? El mehabbetu, muhabbettir, sevgidir. Sevgi. Elleti, o sevgi ki itaatul mehbubi, sevilene itaat etmek lazimetün leha. Sevgiden ayrılmaz. Sevgi için itaat lazımdır. Sevgi varsa itaatta kaçınılmazdır. Allah'ı seviyorsan Allah'a itaat edeceksin. Peygamberi seviyorsan itaat edeceksin. İtaat da lafla değil. Allah'ı seviyorsan namaz kılacaksın. Secde edeceksin, kulluk edeceksin. Meşayih kiramı seviyorsan ona itaat edeceksin. Dediğini yapacaksın. Sözünü değiştirmeyeceksin. Tevil etmeyeceksin. Ama demeyeceksin. Buna birbirine bağlı şimdi devam ediyor. Ve itaatul mahbubi. Peki sevilene, Mevla'ya, Habibine, dostlarına, sevilene itaat etmek için bu neye bağlıdır? Ne yapmak lazım? Merbudatun bağlıdır. İtaat bitiyani şeriatı, şeriatı yaşamaya bağlıdır. Şeriatı yaşayacaksın. Şeriat. Şeriatı yaşarsan ondan muhabbet olur. Muhabbetten de itaat doğar. Ala sahibi aleyhissalatü vesselam ve tahiyye. Sahibine salatü selam olsun. Evet, bu cuma günü çok mübarektir. Allahümme salli ala Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Şeriatı yaşamak da nedir? Elleti hiye eddinül merdiyyu. İşte lillahi teala, Allah Teala'nın dosdoğru dini, şeriatı ityan etmek, yaşamaktır. Şeriat Allah Teala'nın bizlere gönderdiği dosdoğru dindir. Bak, din. Ondan razı oldu. El yevme ekmeltu leküm dineküm ayette belirttiği gibi. Peki bunun alameti var mı? Ben seviyorum. Fe alametü kemali muhabbeti var. Ama sevmenin de bir kemali var, zirvesi var, eksiği var, noksanı var. Bunun kemali, tam kamil manada sevmenin alameti nedir? Kemalü ityanı şeriatı. Şeriatı kamil manada yaşamaktır. Farz-ı, vacibi, sünneti, mustahap.
Peki ve ityanı şeriatı hep böyle devam ediyor bak. Şeriatı yaşamak kema, bir kemaliha, kamil manada şeriatı da yaşamak ne lazım? Menutun bağlıdır. Bil ilmi vel ameli vel ihlas. İlim, amel, ihlasa bağlıdır. İlim, amel, ihlas. Bu üç şeye Efendi Hazretleri devamlı derdi. Üç sacayağı vardır. İlim, amel, ihlas. Vel ihlas, ihlas da ellezi yutasavveru düşünülür. Fi cemil ekvali vel a'mali. Salikin, kulun bütün sözlerinde, işlerinde düşünülür. Yani bütün hareketlerinde olmalı. Ve cemil harekatı ve sekenatı, oturup kalkmasında, yemesinde, içmesinde, uyumasında, her hususta ihlas üzere olmalıdır. Bu da huve nasibul muhlesin, muhles kulların nasibidir yani ha. Yani her gün değil, her dakika, her an ihlas üzere olacaksın. Yemende, içmende, konuşmanda, davranışında muhlas kulların nasibidir. Bi fethillami. Vel muhlisine, muhlis kullar, el meksurillah burada demiş, kayıt koymuş bize. Mâzâ yudrikûne min hâzel mâna. Bu manada ne anlayacaklar ki? Muhlisler bile diyor, muhlis. Lealleke semi'te, umarım sen işittin. Vel muhlisûne alâ hatırın azîmin. Muhlis de ihlaslı olanlar bile çok tehlikededir diyor. Çoğusu da kaybetti. Yoldan geri döndü. Bu işi bitirenler muhlaslardır. O da mektubatta bir yerde. O zaman velayet makamlarının suğra, kübra, ulyayı bitirenler hakim manada Melil-i Ala'yı da yapmış, velayet makamlarını bitirmiş, gerçekten murakabesini yapmış olanlar o zaman muhles olurlar. İmanları hakiki o zaman olur. Hak İslam'la müşerref olurlar. O zaman onların riyası da ihlas sayılır. Ama ondan evvel ihlaslı olanınkinde riya illa vardır diyor. Ama efendim duyduk, riya da ihlasın kapısıdır. Bu yola başlayan bir şey de yapıyorum, ediyorum, işte taltif ister. Ama tehlike üzeredir diyor. Son parçaya gelelim. Velnerci ile aslı kelam sözün diyor, aslına dönelim. Fenekulu innel maksude mines sülûki vel cezbeti ve tasfiyeti. Seyr-i sülükten, cezbeden, tasfiyeden maksat tathirun nefsi, nefsi temizlemektir. Minel ahlâkı rediyeti, kötü ahlaklardan, zemmü ahlaklardan, E, tarikatta kaç sene çalışıyorsun, ediyorsun, ediyorsun ama hala bu kötü ahlakta duruyor. Gıybet, dedikodu, haset, kin, nefret, male yani ne olacak? Ya, rediyeti. Velev safir rezileti, rezil, insanı utandıracak yarın ahirette Allah'ın huzurunda hususiyetlerden de nefsi temizlemektir ya. Kapıya bunun için geldik. Ve re'sü cemi'u tilke zemaimi. Bütün kötülüklerin, kötü huyların, ahlaksızların, ahlaksızlığın başı, başı, temeli et-taalluku bin nefsi. Nefse taalluktur. Nefse. Her şeyi nefse çevirmektir. Nefse. Oraya bağlamaktır. Ya. Ve tahsil-i muradatiha. O nefsin bütün muratlarını tahsil etme yerine ben dedim olacak, bu nefsin de olacak. Kavga da bunun için olur. Ve hevaha, bütün nefsin arzu, istek, hevasını yerine getirmek. Bütün kötülüklerin başı buraya bağlıdır. Bütün dünyada savaşlar da bunun için çıkıyor. Kişiler arasında kavga da bunun için çıkıyor. O halde ne yapmak lazım? فَحِينَئِذٍ لَا يَكُونُ buddun, ayrılık yok. Mine seyril enfusi, seyri enfusiden. Seyri enfusi var, seyri afakı vardır. Yani alemi emir latifelerine çalışmak lazım. Kalbini, ruhunu, sırrını, hafi, ehfayı, evet, seyrini yapmak lazımdır. Tarikat lazım. Seyri afakı diyor, o hariç diyor. O ona bağlıdır. Ve la menduhate min intikali mine sıfati zemimeti, yani o kötü sıfatlardan ayrılmak, intikal etmek için bir alternatif yok. Nereye? İlel ahlakil hamideti, güzel ahlaklara dönmek için başka çare yoktur. Tarikat lazım, seyri enfusu lazım. Tarikat derslerinin lataifleri yapmak lazım. Ve seyrül afaki haricun anil maksudu. Afaki olan, alemi halkteki onlar maksattan hariçtir. Ama onlar da buna bağlıdır. Evet dedi. Fe inne kullema yuhibbuhu el insan, insanın her ne şeyi severse insan, çok önemli bir şeyi söylüyor. İnnemâ yuhibbuhu li hubbi nefsi, nefsini sevdiği için seviyor. Nefsi o işi sevdiği için seviyor onu. Fîzâ mesela teferruat veriyor. Ehabbel evlâde, bir kişi evladını severse, velem malı seviyorsa, İnnemâ yuhibbu, seviyor li ecli istimtatihi ve intifaihi. O maldan, evlattan faydalandığı için, nemalandığı için, menfaat gördüğü için seviyor onu.
Hadi bakalım öbür evladı niye sevmiyorsun? Çünkü bundan faydalanıyorsun. Ya Allah içindir, o zaman mesele yok. O zaman Allah'ı seviyorsun. O da Allah'a dönüyor. Bu çocuğumu seviyorum, takvadır. O zaman Allah'ı seviyorsun. Allah'a dönüyor. Bunu niye seviyorsun? Çünkü sana menfaat sağlıyor. Öbür evladı niye sevmiyorsun? E, bu bana menfaat sağlamıyor. Demek haddi zatında bu insan kendini seviyor. Bir malı seviyor. Mesela para insan aslında sevmez. Sevmez. Bir zaman bu Kuveyt'e girildiği zaman da Irak, oradan bana iki yüz dinar para gelir. Büyük bir para. Bu parayı hocama verdim. Dedim hocam bundan bana git bir Buhari ve şey Fethül Bari ve aynı al getir bana. Paraya getirdi. İbrahim bunu koleksiyon yaparsın dedi. <laughs> Tedavülden kalktı. Tedavülden kalktı. Şimdi o parayı sever misin? Niye sana yaramıyor? Demek insan o para da senin nefsinin isteğini yerine getirirse seversin onu. Getirmezse sevmiyorsun. Demek insan neyi severse ya Allah için seviyor ya da nefsi için seviyor. Ya Allah'ın kuludur ya nefsin kuludur diyor. O zaman ne olacak? Fîdâ zâti seyrül enfusi mehabbetehu li nefsihi seyri enfusi de letaife dersinde eğer çalışırsa o zaman nefsine olan muhabbet zahil olursa evet o zaman da ne olur? Eşyayı sevmesi zahil olur. Zahil olur. Bir bazı istilahı muhabbeti el hak. Çünkü hakkı sevme artık onu istila etti. Celle ve Ala. Zımne de evlat mevlat sevgisi kalbe sokmadı, koymadı. Allah-u Teala becersin bizleri inşallah. Evet. Akşam bakmıştım ama orada beytte yani bir salik mürşidini görmesi lazım. Elini tutması lazım. Şeyhine derdini anlatması lazım. Onunla görüşmesi lazım. Yüz yüze gelmesi lazım ki yetişsin diye. Öyle Efendi Hazretleri'nin bir şey vardı ama Allah-u Teala hikmeti onu şey demedik. Bakalım buradan başka bir beyt okuyalım. Cihana gelmemiş böyle şehinşah kuruldu seyahsin, e, sayesinde hayli hanka İstanbul. İstanbul ismi İstanbul'un ismi İstanbul idi. Asitane'de geçiyor bazı yerde. Şam, Erzurum'da dahi kah anın hem ekseri erkâne agah gönülden iddua hakka gidelim cemali ba kemal seydelim. Mustafa İsmet Garibullah Büyük Efendi Kuddise Hazretleri bu beytlerinde Sultan Mecid'den bahsetmeye, onu medü sena etmeye devam ediyor. Evet, Sultan Mecid, Abdülmecid Hazretleri İsmet Garibullah Büyük Efendi'nin müridiydi. Evet, devlet erkanı Allah dostlarına el alır, onlara muhabbet ederse Allah devletini aziz eder. Efendi Hazretleri bir ara öyle buyurdu, Allah bu tarafı onlara sevdirdi. O sevgi devam ederse devleti devam eder.
Onun için hatmi şeriflere adamları bulunmalı. Buradan dua almalılar. Sultan Mecid ondan tarikat vazifesi almış ki idi onun müntesibiydi. Kabrin nur olsun. Amin. Cihanda onun gibi kıymeti padişah gelmemiştir diyor ha. Neden? Zira onun sayesinde birçok tekkele kurulmuştur. Ya bunlar okusun da devlet adamları. Allah'ım ulaştırsın inşallah. Biz de yani gayret edelim. Eğer tekkelere hizmet edersen, oradaki hatmi şeriflerde alınan duaya katılırsan Allah insanı abad eder. Evet, birçok tekkeler kurulmuştur. Sultan Mecid hayların hamisi, muhafizi, camilerin hamisi, tekkelerin hamisi, medresenin hamisiydi. Koruyucusu. Şimdi nerede böyle insanlar? Ya Rabbi bizlerin başına da layık olduktan sonra böyle Müslüman liderler nasip eyle. Amin diye dua etti Efendi Hazretlerimiz de. Nasıl olursanız öyle idare edersiniz. Hadis-i şerifini buraya zikretti. İstanbul'da, Şam'da, Erzurum'da her yerde, evet, İstanbul İstanbul demektir. Mısır'da vezni şehir için İstanbul diye aslında İstanbul idi. Onun hükümet adamlarının çoğu da hakikat üzere uyanık kimselerdir. Uyanık kimselerdir. Agah uyanık demek. O büyük insanlara sadece dilinle değil, gönlüne dua et. Kur'an-ı Kerim'de o adamlara, adamlarla rahat etti Kur'an-ı Kerim. Sultan Fatih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem metine, e, hadis-i şerifine mazhar oldu. Değil mi? لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Elbette Konstantiniye fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan ve o ordu ne güzel ordudur. Efendi babam derdi ki Fatih Sultan'ın sebebiyle bu kadar tekkeler, camiler, medreseler kuruldu. Neler oldu neler. Ya ne kadar kazandı. Ya Rabbi sen bütün zamanlarda aynı Allah'sın. O zaman nasılsan şimdi aynısın. O zaman neler nelere kadirsen şimdi de aynı şeylere kadirsin. Bizi la, biz layık değiliz. Bizleri layık eyle ve eski kudretimize kavuştur. Duamızı kabul eylesin. Cuma şerifimiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.